Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, sette olan kamera arkası eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Yorum yapmayı, videoları beğenmeyi de unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.